Chris Winter, Uykunun Şifalı Gücü. Uykuyla ilgili Ketebe Yayınları'nın iki bin yirmi bir yılında çıkmış bir eser, birinci baskısı. Evet. İçindekiler kısmını şöylece gösteriyorum, bakabilirsiniz. Uykuyu tanımlayan, olması gereken uykuyu, uykunun evrelerinden bahseden, nöroloji eğitimi almış, nöroloji doktoru ama uyku konusunda uzmanlaşmış. Ee, birçok seminerler vermiş. Uykuyla ilgili birkaç kitap daha okumuştum ben. Şu ana kadar okuduklarım içerisinde en kapsayıcı, en etkileyici diyeyim. Uykuyla ilgili meraklar merak ediyorsanız, uykuyla ilgili sorunlarınız varsa onu e, tüm boyutlarıyla inceleyen e, bir eser, sana yön veren e, güzel bir eser bu hususta. E, tavsiye ediyorum tabii ki. İlgilenenler kitabı alıp okuyabilirler. Tam bir uzman. Bu konuda güzel bir eser. Teşekkürler.